Hazreti Musa Kıssası. Hazreti Musa'nın Medyen'de geçirdiği günler ve ilk vahiyin gelmesi. Andolsun Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık olan bir delille gönderdik. Medyen'e doğru yöneldiğinde de umarım Rabbim beni doğru bir yola yöneltip iletir dedi. Medyen suyuna vardığı zaman su almakta olan bir insan topluluğu buldu. Onların gerisinde de hayvanları su başına götürmekten çekinen iki kadın buldu. Dedi ki, bu durumunuz ne? Çobanlar sürülerini sulamadıkça biz sürülerimizi sulayamayız. Babamız yaşı ilerlemiş bir ihtiyardır dediler. Hemencecik onların sürülerini suladı. Sonra yine gölgeye çekilerek dedi ki, Rabbim, doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. Çok geçmeden o iki kadından biri utana utana yürüyerek ona geldi. Babam bizim için sürüleri sulamana karşılık sana mükafat vermek üzere seni davet etmektedir dedi. Bunun üzerine ona gelip de olup bitenleri anlatınca o, korkma dedi. Zalimler topluluğundan kurtulmuş oldun. O kadınlardan biri dedi ki, ey babacığım, onu ücretli olarak tut. Çünkü ücretle tuttuklarının en hayırlısı gerçekten o kuvvetli, güvenilir biridir. Babaları dedi ki, doğrusu ben 8 yıl bana hizmet etmene karşılık olmak üzere şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Şayet 10 yıla tamamlayacak olursan artık o da senden. Ben sana zorluk çıkarmak istemem. Beni de inşallah salih olanlardan bulacaksın. Musa dedi ki, bu benimle senin aranda olan bir anlaşmadır. Bu durumda iki süreden hangisini yerine getirirsem artık bana karşı bir haksızlık söz konusu olamaz. Allah söylediklerimize vekildir.
Böylelikle Musa süreyi tamamlayıp ailesiyle birlikte yola koyulunca Tur tarafında bir ateş gördü. Ailesine, siz durun, gerçekten bir ateş gördüm. Umarım ondan ya bir haber ya da ısınmanız için bir kor parçası getiririm dedi. Derken oraya geldiğinde o kutlu yerdeki vadinin sağ yanında olan bir ağaçtan, "Ey Musa! Alemlerin Rabbi olan Allah benim" diye seslenildi. Asanı bırak. Attıktan hemen sonra onun şimdi bir yılan gibi hareket ettiğini görünce arkasına dönüp bakmaksızın kaçmaya başladı. Ey Musa! Dön ve korkuya kapılma. Şüphesiz güvendesin. Elini koynuna sok. Kusursuz olarak bembeyaz çıksın. Ve her türlü dehşetten yana kanatlarını kendine doğru çek. İşte bunlar senin Rabbinden Firavun ve önde gelen adamlarına iki kesin kanıttır. Gerçekten onlar fasık bir topluluktur. Dedi ki, Rabbim, gerçekten onlardan bir kişi öldürdüm. Beni öldürmelerinden korkuyorum. Ve kardeşim Harun, dil bakımından o benden daha düzgün konuşmaktadır. Onu da benimle birlikte bir yardımcı olarak gönder, beni doğrulasın. Çünkü onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Allah dedi ki, pazunu kardeşinle pekiştirip güçlendireceğiz. Sizin ikinize de öyle bir güç ve yetki vereceğiz ki, ayetlerimiz sayesinde size erişemeyecekler. Siz ve size uyanlar galip olanlarsınız.